Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçeklerimizin nasıl tomurcuk verip çiçek açması gerekiyor. Bunun için neler yapmalıyız? Gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeklerim tomurcuklarını döktü arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın. Yine aynı şekilde bir tane tomurcuğumuz çıktı ve çiçeğini açtı. Şimdi arkadaşlar, bu cins yılbaşı çiçeği geç açan bir çiçektir. O yüzden ama mutlaka kışın açıyor, onu da söyleyeyim. Geç de açsa açmadı diye endişe etmeyin. Soğukta yaz gelmeden mutlaka tomurcuk verip çiçek açacaktır. Eğer ki çiçek açmıyorsa ve yılbaşı çiçeğinizin yaprakları canlı değilse, renk atıyorsa, buruş buruş oluyorsa, hatta üzerlerinde bit ya da pamukçuk hastalığı gibi hastalıklar oluşuyorsa, özellikle yaprak kısımlarında, bu kalanşoda çok oluyor arkadaşlar. Kalanşo ve yılbaşı çiçeği, bunlar da özellikle dediğim gibi kalanşoda çok oluyor. Bunun giderilmesi için ne yapacağız? Hemen kısaca size bundan bahsedeyim. Şöyle bir kasemin içerisine suyumuzu dolduruyoruz. Sonrasında içerisine birkaç damla limonumuzdan damlatıyoruz. Evet, bu limonlu su ile iyice karıştırdıktan sonra bir pamuk yardımı ile limonlu su ile kalanşo ve yılbaşı çiçeklerimizin yapraklarından nazik bir şekilde tek tek geçiyoruz. Dilerseniz pamuk ile, dilerseniz böyle eliniz ile hem çiçeğimizin yaprakları daha parlak ve canlı oluyor, hem de o hastalıktan kurtuluyor sevgili arkadaşlarım. Bugün yılbaşı çiçeğinden bahsediyorum fakat kalanşo çiçeğimin bit ve pamukçuk hastalığından çok yorumlar geliyor. Buna da kısaca bir cevap vermiş olduk bu limonlu su ile. Evet arkadaşlar, şimdi yılbaşı çiçeğimizin açmaması, neden açmıyor ya da köklerinde kurumalar, çürümeler oluşuyorsa hemen bu vitamini hazırlayıp yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar benim bu yılbaşı çiçeğim dediğim gibi bu sene geç açtı. Şubat ayına girdik. Fakat diğer yılbaşı çiçeklerim, diğer cins yılbaşı çiçeklerim bundan biraz daha cinsi değişik olduğu için sonbahar kış başlangıcında, yani Ekim-Kasım aylarında açtı ve çiçeklerini döktü. Yeni yeni tomurcuklarımız da geliyor diğer cins yılbaşı çiçeklerimizde. Bu cins yılbaşı çiçeği geç açıyor dedik. O yüzden endişe etmeyiniz.
Çiçeğimizin bakımı çok kolay. Bu çiçek soğuğu sever. Kesinlikle sıcağı sevmiyor arkadaşlar. Hani böyle aldanıp sıcakta dursun, soğukta kurur, solar demeyin. Soğukta daha canlı, daha sağlıklı, dipdiri bir görünüm alıyor. Hem kökleri daha güçlü oluyor. Yaprakları da buruş buruş olmuyor arkadaşlar. Yapraklarının buruş buruş oluyor diyen yorumları da okuyorum. Bu çok fazla su vermekten, çok fazla ısıda kalmasından oluyor arkadaşlar. Mesela benim daha önceki videolarımda çiçeğimin balkonumda yaz kış duran bir yılbaşı çiçeğim vardı. Evet, şu anda çok güzel açtı. Fakat bu şekilde yaprakları canlı değil ve renk attı. Pembe bir yaprak oldu. Bu da güneşin etkisi, sıcağın etkisiyle yaprakları tamamen renk attı ve canlı durmuyor. Buruşuk bir hal aldı arkadaşlar. Bunun için sıcağı sevmiyor. Çok da fazla su vermeyeceğiz. Haftada bir kere su vereceğiz yılbaşı çiçeklerimize. Evet, dilerseniz ben size o balkona çıkayım. O renk atan, buruş buruş olan yılbaşı çiçeğimi de göstereyim sevgili arkadaşlarım. Hemen çıkalım balkonumuza. Evet, birincisi bu sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz gayet canlı, yemyeşil dipdiri yaprakları vardı. Bu şekilde bir renk aldı. Pembemsi, kırmızımsı bir renk. Bu balkonumda duruyordu. Yaz kış. Demek ki ne yapacağız? Yılbaşı çiçeklerimizi sürekli sıcakta balkonda tutmayacağız yazın. Ya da evin içerisinde sıcak bir ortamda olmayacak. Hemen diğerini de göstereyim. Evet, az önce bahsettiğim yılbaşı çiçeğim çok güzel açtı gördüğünüz gibi. Şimdi Şubat ayındayız. Çok güzel çiçeklerini açtı, tomurcuklarını veriyor. Fakat görünüm olarak buruşuk, renkleri solmuş bir yaprakları ve diri değil. Gördüğünüz gibi aşağı doğru kendini sarkıtmış bir hal aldı bu yılbaşı çiçeğim sevgili arkadaşlarım. Bunun evin içerisine aldığım zaman, belki saksı değişimi yaptığım zaman düzelme şansı var. Onu da sizlerle yine videoda yapacağız. Evet, şimdi az önce balkonumda gördüğünüz çiçeklerim aynı yılbaşı çiçeği. Gördüğünüz gibi oradakilerin buruşuk ve renk attığı, buradakilerin ise diri ve canlı yeşil kaldığı bir yılbaşı çiçeklerimiz. Evin içerisinde durması gerekiyormuş ve soğuk bir havada direkt güneşe maruz kalmaması gerekiyormuş. Demek ki sevgili arkadaşlar, bunu da kısaca sizlere söylemek istedim. Yılbaşı çiçeğinin açmayan yılbaşı çiçeklerimize buruş buruş olmuş, Ya da kendini geliştirememiş, büyümeyen yılbaşı çiçeklerimize daha önceki videolarımda da söylüyorum, şimdi de söylüyorum. 15 gün arayla ilk vereceğiniz vitamin çaydır. Çay mutlaka çiçeğinizi açtırır. Fakat çay çiçeğinizi açtırmadıysa yine çay kadar etkili pirinç suyu. Pirincin içerisindeki nişasta toprağa suyunu döktüğümüz zaman pirincin toprağına gübre oluyor arkadaşlar. Bu da kökünü besliyor. Kökü sağlam olduktan sonra çiçeğimiz gayet güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyümeye, yeni yeni yapraklar çıkarmaya devam ediyor ve açıyor sevgili arkadaşlarım. Bakın tomurcuklarımız da geliyor. Yine aynı şekilde fasulye, nohut suyu, bunları hep verebilirsiniz. Birer ay ara ile haşladığımız kuru fasulyenin, nohutun ve pirincin suyunu verin. Bunlar da çiçeklere çok etki yapıyor. Tabii ki önceliğiniz çay olsun. Aslında doğal gübreli toprak ya da doğal gübre kullanırsanız hiç bu vitaminlere gerek kalmayabilir arkadaşlar. Doğal gübreyi de köylerden temin edebilirsiniz. Doğal gübreyi biliyorsunuz herhalde. Büyükbaş hayvanların, affedersiniz, ahırdaki gübreleri. Onu yaş bir şekilde değil, kurumuş, artık topraklaşmış, güneşin altında dura dura toprak haline gelmiş halini şöyle bir avuç toprağın üzerine ufalayaraktan çiçeklerinizi, bitkilerinizi gübreleyebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, çoğaltımına gelince çoğaltımı da çok basit. Hemen dalından, çiçeksiz olan dalından bir tane kopartıyoruz. Köklendirmeye gerek yok. Toprağımıza ekiyoruz. Gübreli ya da çay ile karıştırılmış bir toprak olursa daha verimli bir sonuç alabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu akşamlar diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz.